Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Arda SonTurk. Uzun süredir kapalı olan ts3dünyası.com adresimiz xfreets3.com olarak güncellenmiştir. Size bugün şimdi nasıl ücretsiz TeamSpeak3 kurulur onu göstereceğim. Öncelikle xfreets3.com adresine gidiyoruz ya da Google'a xfreets3 yazıp giriyoruz. En üstte çıkan siteye. Kaydımızı oluşturuyoruz bu taraftan. Burada da bizim sunucumuz var. Oda aç takılı. Bağlantıyı bağlanabilirsiniz. Buradan duyurularımız oluyor. Buradan okuyup görebilirsiniz arkadaşlar. Neyse biz hemen kısa keselim her şeyimizi. Videomuz uzun olmasın. Burada test 1 yapıyor. Test 1, test 2, Arda test 1, e-mail yapalım bunda. Şifremizi de aynı yapalım. 10 diyoruz. Doğrulama kodunu doğru yazmazsak hata verecektir. Hesabımız başarılı bir şekilde oluşturuldu arkadaşlar. Sunucularımız gizli DDoS korumalıdır. Bilginiz olsun. Girişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi buralarda duyurularımız vardır. Buraları okumayı ihmal etmeyiniz. Burada son 5 giriş denemesi var. Başarılı, başarısız. Bilginiz olsun. Belki hesabınızı çalmaya çalışan olur. Arkadaşlar burada ürünler var. Buradan VIP alabiliyorsunuz, spot alabiliyorsunuz, bayilik alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bayilik, spot, şarkı, hizmetlerim var. Oraya direkt düşüyor oradan aldıktan sonra. Hizmetler 1 veya 2 saat arasında falan filan işte. Arkadaşlar buradan destek talebi açabilirsiniz. Panel sorun, teknik destek, ödeme bilgisi, VIP, diğer. Buradan da canlı destek. Ama satış öncesi sadece ürünlerle ilgili sorabilirsiniz. Sunucu listesi var. Burada açılan TeamSpeak'lerin servisi de düşüyor. Arkadaşlar burada profil bilgimiz var. Profil bilgilerine girerek bakabilirsiniz. Burada yöneticiler yazıyor. Falan filan. İşte salı panzarı, IP adresi onaylanmış, onaylanmamış, onaylanmış üye. Burada da VIP oluyor. Bilginiz olsun. 2016'dan beri böyleyiz. Buraya sunucu oluştura geliyoruz arkadaşlar. Panelimiz %100. Tüm her şeyimiz çalışmaktadır. Buraya klan adı diyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Buraya klanınızın adı nedir? Onu yazacaksınız. Örnek bizim klanımızın adı Imperial. Imperial. Bu klan bana aitti biliyorsunuz eskiden. Burada tüm arkadaşlar şunu da söyleyeyim size öncelikle. TeamSpeak 1.21 kullanıyoruz. TeamSpeak 5 tüm sürümler giriş yapabilir ve tüm ülkelerden giriş sağlayabilirsiniz. Blacklist korumamız vardır. %100 TK'dan barınmaktayız biz. 17 Sunucu oluştur diyoruz.
Sunucu oluşturuyor. Arkadaşlar size şunu bir açıklayayım. Şu DNS bölümü. Bu bizim onayımız verilmeden aktif olmuyor. Bilginiz olsun. Bunu biz onayını bir gün içinde onay veriyoruz. Sizin sunucu yönetim kısmına geldiği zaman sayısal IP'niz gözükecek. Örnek veriyorum, sunucu IP ve port. Sunucu IP'yi alıyoruz. Yapıştırıyoruz buraya. Noktamızı koyuyoruz üstüne. Portumuzu alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sunucuya giriş yap diyoruz.
Connected.
Sunucumuza giriş yaptı. XFreeTS3 Imperial'de görüyorsunuz. Açıldı. Buradan yönet diyoruz. Arkadaşlar bu server size şu an çekmemiş. Dediğim gibi bu bizim elimizde şu an. Biz bunu onay vermeden bura aktif olmayacaktır. Buradan durdur yapabiliyoruz. Sunucumuz durdurulsun deyince sunucu şu anda durduruldu.
Disconnected.
Başlat başlatılıyor.
Connected.
Gördüğünüz gibi. Buradan detaylardan şey görebilirsiniz arkadaşlar. Platform Linux, sunucu versiyonlarını, her şeyi buradan görebilirsiniz. Sunucu web listesinde göster, yani daha demin dediğim gibi web listesi. Arkadaşlar bazı bölümler VIP'dir, bilginiz olsun. Düzenle bölümüne geldiğinde kısım premium diyor ama ben bu kısmı size sadece şeyden açmış bulunmaktayım. Bu taraftan açmış bulunmaktayım. Bir önce yetki verelim kendimize. Arkadaşlar en aşağı indiğimizde aimbot yetkisi vardı. Buna tıklıyoruz. Yetki ver diyoruz. Yetki ayarla diyoruz.
Server group assigned.
Yetkimiz verildi. Buradan tüm reklamları kaldırabilirsiniz.
You edited the server.
Kaldırabilirsiniz. Reklamlar bu şekilde kaldırılıyor. Bunlar hep VIP'niz olsun arkadaşlar. Bunlar hep premium istiyor. Bu istemiyor. Bu da istemiyor. O tarafta istemiyor. Ama hazır oda sistemimiz premium istiyor. Bu premium almak isteyen arkadaşlarımız da destek talebinden talep açarak premium alabilirler. Klanlara özel premium vereceğim. Her şey premium bununla ilgili. Yedek alabiliyorsunuz buradan. Yedek al diye. 44 yedek al. 44 ben daha yedek al diyeceğim. Bakayım sizinle beraber ben de ilk defa test edeceğim bunu, biliyorsunuz mu? <laughs> Yaptık ama hiç test etmedik. İkinci yedeği alıyor mu? Normalde alması lazım.
Evet, tarihi var, yedek adı var, yedek adı var. Burada belirlediğiniz yedek ismi. En son yedeği at dediğimde sunucuma yedeği atıyor.
Disconnected. Connected.
Arkadaşlar sitemiz bu kadardı. Sinusbot oluşturma bölümü şu anda yok. Dedicated serverlarımız aktif olduğu zaman Sinusbot bölümü aktif olacaktır. Bakiye yükleme kısmımız var. Yani kısaca sitemiz çok hızlı ve TeamSpeak'imiz sıfır reklam ile kullanabilirsiniz. Hiçbir reklamımız yoktur. Gülecek, sağlıkla kalın.